Önce gelen isme i'rab bakımından uyan isimdir. Bedel kendinden önce gelen isme i'rab bakımından uyan isimdir. Bedel iki temel üyesi bulunmaktadır. Bir, mubeddel minhudur. Mubeddel minhu nedir? Bedelden önce gelen isim olup bedel bu isme tabi olur. Mubeddel minhu nedir? Bedelden önce gelen isim olup bedel bu isme tabi olur. Mubeddel minhu fail olabilir, mef'ul olabilir ya da benzerleri bir üye olur. Şimdi tekrar ediyorum. Bedel nedir? Kendinden önce gelen isme i'rab bakımından uyan isimdir. Bedelin iki temel üyesi vardır. Biri mubeddel minhudur. Mubeddel minhu nedir? Bedelden önce gelir arkadaşlar. Mubeddel minhu bedelden önce gelir ve bedel de i'rab bakımından, hareke bakımından ona tabi olur. Mubeddel minhu fail olabilir, mef'ul olabilir, isim mecrur olabilir, her şey olabilir. Bedel de onu takip eder harekete. İkinci bedel, bedel mubeddel minhu'dan sonra gelip ona tabi olan lafızdır. Mubeddel minhu'dan sonra gelip ona tabi olan lafızdır. Bedelin çeşitleri, bedel dört çeşittir. Bedel dört çeşittir. Bir, bedel mutabık veya bedel kul min kul. Bedel kul min kul veya bedel mutabık. Bedel mutabık ne demektir? Bedel ile mübeddelin aynı şeyi ise bütün tür bedel, bedel kul veya bedel e, mutabaka denir. Şimdi arkadaşlar bedel kul nedir? Aynı kişini ifade ediyor. Örnek mesela arkadaşın Hasan geldi. Hasan zaten arkadaşındır. Arkadaşın da zaten Hasan'dır. Aynı kişini ifade ederse orada bedel mutabaka oluyor veya bedel kul oluyor. Şimdi arkadaşlar burada hadara sadikuke. Burada bir ötre var. O zaman Hasan da ötre olacak. Ra'aytu burada fetha var. Sadikeke o zaman Hasanen olur. Sellemtu ala burada kesre var. Sadikike o zaman Hasan. Hadara nedir? Mazi fiildir arkadaşlar. Fetha ile mebnidir. Sadikuke faildir. Ötreyle merfu'tur. Hasan burada bedeldir. Ötreyle merfu'tur. Eğer mubeddel minhu fa failse bedel de fail harekesini alır. Eğer mubeddel minhu mef'ul bihse burada bedel de mef'ul bihi harekesini alıyor. Eğer e, bedel minhu, eğer mubeddel minhu kesre ise Hasan burada kesreyi alıyor. O zaman bedel, şimdi Hasan burada bedeldir. Burada da bedeldir, burada da bedeldir. Ama mubeddel minhu burada sadikuke, sadikake, sadikike. Şimdi arkadaşlar hadara fiildir, sadikuke faildir.
Ötreyle merfu'tur. Aynı halde mubeddel minhudur. Hasan de faildir. Ötreyle merfu'dur. Çünkü mubeddel minhu faildir. Ra'a fiildir. Tu faildir. Sadikake mef'ul bihidir. Fethayla mansuptur. Aynı şekilde mubeddel minhudur. Bedel de o zaman mansup oldu. Çünkü mubeddel minhu mansuptur. Sadikuke isim mecrurdur kesreyle. O zaman bedel de kesreyle mecrur oldu. O zaman bedel tabi'tir. Bedel bir önceki kelimeye tabi'tir. Harekesini alır. Şimdi başka örneke dikkat edersem Se'ele anke sahibuke Halid. Arkadaşın Halid seni sordu. Se'ele fiildir. An harfi cardır. Ke zamirdir arkadaşlar. Sahibuke burada faildir. Ötreyle merfu'tur. O zaman burada bedel Halidin olur. Şimdi burada sadafne katip hasenen, sadafe fiildir. Nabis failiz. Katibe burada mef'ul bihidir. Fethayla mansuptur. Ee, aynı halde mubeddel minhudur. Hasen de bedeldir. Bedel olduğu için bedel direkt mubeddel minhun harekesini taşıdı. Sellemne ala ahike Mahmud. Sellemne ala ahike Mahmud. Kardeşin Mahmud'a selam verdik. Burada selleme fiildir. Nabis failiz ala harfi cardır. Ahike isim mecrurdur. Mahmud bu da kesre oldu. Kesre olma sebebi çünkü mubeddel minhu mecrurdur. Şimdi cümledeki kırmızı renkli isimler bedeldir arkadaşlar. İrab bakımından kendilerinden önce gelen isme uymuştur. Bedelin e, önüne gelen isim de mubeddel minhudur. Böyle e, mubeddel minhu eşit on, ona tamamlayan uygun aynı kişi olan bedel mutabakadır veya bedel kul min kuldir. Şimdi arkadaşlar ikinci çeşit bedel, bedel el ba'd min kul, bedel baz min kul, yani bedel tamamı olmayan bir parçası olandır. Bedel ba'd bir parçası olandır. Bedel burada mubeddel minhu'nun bir parçasıdır. Arkadaşlar bedel burada mubeddel minhu'nun bir parçasıdır. Mutlaka mubeddel minhu'nun zamirini taşımak zorundadır. Zamirini ve harekesini. Şimdi qara'tul kitabe nisfahu. Şimdi arkadaşlar burada kitap üstün olduğu için burada nisfehu olacak. Dikkat edelim. Ebuhu kitabın zamirini taşıdı, ariyeten de harekesini taşıdı. Başka örnek ekeltül ragife thuluthehu. Şimdi burada ragife üstün oldu, burada da üstün oldu. Üstelik de buradaki ragifin, ekmeğin zamirini aldı.
Madal leylu ekseruhu. Gecenin çoğu geçti. Burada leyl ötre olduğu için burada ekseruhu ötredir arkadaşlar. Üstelik de leylin burada zamirini aldı. O, o zaman bedel ba'd nedir? Bir şeyin parçası, yarısı olur, üçte biri olur, bir bölümü olur. Buna bedel ba'd diyoruz. Mutlaka mübeddel minhunun zamirini taşır gördüğümüz gibi aynı şekilde de harekesini taşır. Bunun irabını yaparsanız qara'tu, qara'a fiildir, tu ben failim, kitap mef'ul bihidir, fethayla mansuptur. Nısfahı da bedeldir, fethayla mansuptur. Neden fethayla mansuptur? Çünkü bir önceki kelime fethayla mansuptur. Aynı şekilde burada ekeltu fiil faildir, ragif mef'uldür. Thuluthehu burada neden fethayla mansuptur? Çünkü bir önceki fethayla mansuptur. Buradaki aynı zamirini taşıyor. Maza geçti. Burada fiildir. El-leylu faildir. Ekseruhu burada bedeldir. Çeşitli bedel ba'ttır. Çünkü burada hem harekesini taşıdı hem de gecenin zamirini taşıdı. Şimdi arkadaşlar cümledeki nısfahu, thuluthahu, ekseruhu kelimeler bedeldir. El-leyl, el-ragif, el-kitab kelimeler bedel minhudur. Ve e, bedel minhu denir. Bedeller bedel minhu uymak, uymak zorundadırlar. Ancak bu bedel, bedel minhunun hepsi değildir, bir parçasıdır. Böyle bedelin ismi de bedel el-ba'd min el-kül olur. Şimdi mutlaka da sonunda bir zamir ait taşımak zorundadır. Bedel ve bedel minhunun zamirini taşımak zorunda. Ama bedel mutabakada zamir olmazdı. Ama burada arkadaşlar mutlaka zamir taşımak zorundadır. Şimdi üçüncü bedel, bedelül iştimal. Bedel iştimal nedir? Bedel, mubeddel minhun bir parçası, bir parçası değil, ona ait bir özelliktir arkadaşlar. Bunun bedel iştimal denir. Unutmayalım. Özellik, bir şeyin özelliği. Ahmet'in mesela a'cebeni talib edebehu. Öğrencinin terbiyesi hoşuma gitti. Terbiyesi bu öğrencide bir özelliktir. Bedel iştimali nasıl tanırız? Bedel iştimal öğrencinin bir parçası değil. Yani kolu veya e, ayağı değil. Ondan bir parça değil. Ondaki içindeki bir özelliktir. Şimdi burada arkadaşlar gördüğümüz gibi ötre vardır. Bak edebehu da ötre var. Ve mutlaka burada bir zamir dönecek. Öğrencinin zamirini taşıyacaktır. Acebe fiildir. At-talibu burada acebe fiil ya mef'ul bihtir. Talibu faildir. Aynı halde mubeddel minhudur. Edebehu bedeldir. Ötreyle merfu'dur. Edebehu bedeldir. Fetha, ötreyle merfu'dur. Edebehu bedeldir. Ötreyle merfu'tur. Çünkü mubeddel minhu ötreyle merfu'dur.
İştimal bedel mübeddel minhu'ya mutabık değildir. Bak arkadaşlar, mutabık değildir. Ondan bir parçası da değildir. Yani ilk iki çeşit bedelen değil, ancak mübeddel minhu'nun onun bir özelliğidir. Ona göre dikkat edelim. A'cebeni Halidun ilmuhu. Halid'in bilgisi hoşuma gitti. Bilgi, Halid bilgili bir kişidir. Onda bir özelliktir. Onu anlatıyor. A'cebe fiildir. Zeydun faildir. İlmuhu bedeldir. Ötreyle merfu'tur. Çünkü Zeyd mübeddel minhu burada ötreyle merfu'tur. A'cebeni ahuke kıraatehu. Yani aynı şekilde ahuke faildir. E, vav ile merfu'tur. Burada kıraatehu kardeşinin okuması hoşuma gitti. Bir özelliktir kardeşinde. Ee, arkadaşlar bedel iştimal ve bedel ba'd minkulde mutlaka zamir olur. Ama bedel mutabakada asla zamir olmaz. Sınavda o şıkta bulabiliriz. Bedel iştimalde ve bedel ba'dda mutlaka zamir bulunur. Ama bedel mutabakada yani birinci bölümde zamir bulunmaz. Sınavda bu şifreyle de bulabiliriz. Arkadaşlar bedel galat vardır. El bedeli nisyan, galat yanlış bedel, nisyan unutma bedeli veya el bedel el mubayen li bedel minhu. El bedel galat ve el bedel nisyan ne demek? Yanlış bedeldir. Bir de unutma, mesela örnek diyelim. Burada ca'el muallim at-talib, hoca geldi. Hoca demişim öğrenci. Yani burada normalde ben öğrenci demem yerine yanlışlıkla hocanı dedim. O zaman yanlış ne demektir? Galattır. Bu bedel galat. Ca'el muallim at-talib. Ca'a fiildir, muallim faildir, talib bedeldir. Aynı dikkat ediyoruz. E, hareketini taşıyor ve at, asla da zamir olmaz sonunda, dikkat edelim. Ekeltu hubzen lahmen. Et yedim. Ekmek demişim et. Yani burada da aynı şekilde normalde ben eti yedim. Yanlışlıkla ekmek dedim. O zaman burada ekeltu lahmen yerine ekeltu hubzen lahmen diyoruz. Yanlışı düzelt, düzelttiğimiz için buradaki bedelin ismi bedel galat oluyor. Ekele fiildir, tu faildir, hubz mef'ul bihidir. Fethayla mansuptur, lahmen de bedeldir, fethayla mansuptur. Çeşidi de e, galattır. Çünkü yanlışlıkla ben ekmeği dedim. Normalde e, eti demem gerekirdi. Burada da yanlışlıkla ben öğretmen dedim. Normalde öğrencini demem gerekirdi. Şimdi arkadaşlar üçüncü alıştırmalarını beraber yapalım. Burada hangisi bedeldir, hangisi mübeddel minhu çıkaralım. El-İmam Ebu Hanife, Ebu Hanife zaten imamdır. İmam da zaten Ebu Hanife'dir. O zaman imam burada mübeddel minhudur. Bedel de Ebu Hanife'dir. Bunun çeşidi mutabaka bedeldir. Aynı kişinin ifade ettiği için. Kânet ummul mu'minin Aişe. Ummul mu'minin mübeddel minhudur. Aişe de bedeldir. Çeşidi mutabakadır. Aynı kişinin ifade ediyor.
Kâne Sultan Muhammed Fatih. Sultan burada mubeddel minhudur. Muhammed Fatih de bedeldir. Aynı kişinin ifade ettiği için çeşidi de bedel mutabakadır. A'cebenil imam tilavetehu. İmamın okunuşu, tilavesi hoşuma gitti. İmam burada mubeddel minhu, tilavede burada arkadaşlar bedeldir. Bedelin çeşidi nedir? Oku imamda bir özelliktir. O zaman özellik olduğu için bedel iştimaldir. Ahafu min zulüm akibetuhu. Burada aynı e, zulüm akibetuhu. Burada ahafu min zulüm akibetuhu. Zulüm mubeddel minhu akibetuhu e, bedeldir. Çünkü zulümde bir özelliktir. Efadeni mektebe maracaaha. Mektebe burada mubeddel minhudur. Maracaaha burada bedeldir. Dehale Üstad Ali. Bu üstad mubeddel minhudur. Ali de burada bedeldir. Çeşidi arkadaşlar mutabakadır. Çünkü aynı kişidirler. Zarani Cari Ahmet. Cari burada mubeddel minhudur. Ahmet de bedeldir. Aynı çeşidi de mutabakadır. Komşum Ahmet diyor. Ahmet zaten komşumdur. Komşum da Ahmet'tir. Aynı kişidir. Kulluna nasum fi şehril kerim Ramazan. Kulluna nasum fi şehril kerim Ramazan. Şehril kerim e, Kerim ay, o da kerim ay olan Ramazan'dır. Burada da aynı mutabakadır. Şehrül kerim mubeddel minhudur, bedel de Ramazan'dır. Hafizna kasideten li şair fuzuli. Bu şair fuzuli, şair mubeddel minhudur, fuzuli bedeldir. Ra'aytu haluke Hasenen fil mescid. Dayın Hasan mescitte gördüm. Dayın zaten Hasan'dır. Haluke mubeddel minhu Hasenen de bedeldir. Şimdi arkadaşlar burada bedelin çeşitini bildirelim. Kâne Ebu Halid, kâne Ebu Hamid el-Gazali. Burada Gazali bedeldir. Çeşidi nedir? Bedel el-kuldür. Aynı kişidir. Ebu Hamid Gazali. Tehdemül müsteşfe haitu, hastahanenin duvarı yıkıldı. Duvar hastaneden bir parçadır. Burada bedel haittır. Çeşidi nedir? Çe- çeşidi el bedel ba'd min kuldür. El ba'd min kuldür. Parçasıdır. Duvar hastanenin parçasıdır. İştereke tullab ekserahum. Öğrencilerin çoğu çoğu katıldı. Burada ekserahum bedel bedeldir. Burada bedel ba'ddır. Biraz çoğu yani onlardan bir parçadır. A'cebeni Medine atharuha. Şehrin eseri tarihini beğendim. Burada şehirde bir özelliktir. Özellik olduğu için içtimaldir. Şeribel marid deva nisfahu. Burada hasta ilacın yarısını içti. Yarısı bir parçası olduğu için bedel ba'd min kuldür.
Temezzaka thawb ekmamahu. Giysin kolları yırtıldı. Kollar giysiden bir parçadır. O zaman bedel ba'dır. Ecebenil bülbül tegridehu. Bülbülün sesi hoşuma gitti. O ses de kuşta bir özelliktir. O zaman bu bedeldir. Bedelinde çeşidi iştimaldir. Sa'attu cedduke kamilen. Kamil burada bedeldir. Çeşidi mutabakadır. Deden kamile yardım ettim. Kamil dedendir. Deden de kamildir. Burada mutabakadır. İştereytül hakl thülthehu. Tarlanın üçte birini aldım. Bir parçasıdır. O zaman thülthehu bedeldir. Çeşidi el ba'ddır. Acebeni Ahmet nazafetu. Ahmet'in temizliği hoşuma gitti. Temizlik Ahmet'te bir özelliktir. O zaman iştimaldir. Sellemtu ala şurti Kemal. Kemal polise selam verdim. Kemal burada bedeldir. Çeşidi de burada mutabakadır. Polis Kemal, Kemal polistir. Aynı ifade ettiği için burada bedel mutabakadır. Şimdi arkadaşlar burada seçeceğiz. Bedel istiyor ama zamirle ait ve harekeyle uygulayacağız. Şimdi aglaktul gurfa. Burada oda dişidir hem de üstündür. O zaman babaha. Hem odaya ait zamir hem de harekesini. Efedenin üstad. Üstad hem ötredir hem de hu. Yani ilmuhu. Çünkü burada ötre arkadaşlar, bu da ötre olacak. Hoca erkektir. Hu zamiri taşıyacak. Ekeltu tüffahate. Arkadaşlar burada fetha var. Üstelik de bu dişidir. Yani ha olması lazım. Nisfeha. Hem zamirini taşıyacak hem zamiri. A'cebenil bahru. Burada ötre var. Bir de ötre seçeceğiz. Hem erildir hem ötre. Manzaruhu. Marartu bi atibbain. Kesre var burada arkadaşlar. O zaman ekserihim. Dufine muezzin Resul. Peygamberin müezzini Bilal defnedildi. Burada ötre vardır. O zaman biz de diyeceğiz. Dufine muezzin Resul sallallahu aleyhi ve sellem fi Bilalu. Za'ufel musbahu. Burada ötre vardır. O zaman nuruhu. As-sahabiyyu ötre vardır. O zaman Ebu Bekir. Kataftu şecerete. Burada üstün var hem de dişidir. O zaman semere he olarak söylüyoruz. Arkadaşlar onuncuda hangisinde bedel vardır? Dikkat ediyoruz. A'cebeni hulkuhu şart bedel yok. İ'tif ale ihvetike cemi'ahum. Cemi hepsi bedel yok. Yusnen nas kulluhum. Kulluhum ala amil el kulluhum ala amil el mucid bedel yok. Qara'tu kitab ekserehu bedel vardır. Ketebtu ile vezir nefsehu burada tevkit vardır. Bedel burada sadece dede vardır.
Şimdi burada nerede bedel yoktur? İhteraka dar esatha bedel var. Dehale siyah ekserahum bedel var. Rafadat Hadice aynaha bedel yoktur burada. A'cebel müsteşfe nadafetu bedel var. Nadafel ummal medine şevara bedel vardır. Burada cede bedel yoktur. Şimdi arkadaşlar bedele ait kitaptaki soruları çözüyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bedel kul vardır? Bedel kul dediğimizde zamir olmaz. Şimdi aşağıda bakacağız. Kara'tu rivayetüha. Burada zamir var. O zaman bu bedel kul olmaz. Çünkü bedel kulde arkadaşlar tekrar ediyorum zamir yoktur. Sahretil leyl mu'zamuha zamir var. A'cebeni car emanetehu zamir var. Tecevveltu fil medine şevari'iha zamir var. Yani anlam bile bilmeseniz bile bu zamirlerle yol, yola çıkabilirsiniz. Burada Halife Ali bin Ebi Talib huve ahir hulefa. Bakın arkadaşlar hiçbirisi sonunda zamir taşımıyor. Doğru şık burada A'dır. Bakın burada zamir var, zamir var, zamir var, zamir var. Burada dikkat edin hiçbir kelimenin sonunda zamir yoktur. O zaman bedel kul A şıkkı oluyor. Şimdikiye geldik. Aşağıdaki cümleden hangisi bedeli bazı vardır? Bedel bazıda o zaman arkadaşlar zamir bulunacaktır. Zamir. Ama dikkat edelim. İştimalla sadece onu dikkat edelim. İştimal de çünkü zamir taşıyor. Ba'at da zamir taşıyor. O ikisinde dikkat edelim. Çünkü iştimalde e, özellik vardır. Ba'atta işte yarısı var. Thülthehu, ekserehu, cüz'ehu. Onu ezberlememiz lazım. Serreni şari' nazafetu ceddenin temizliğini beğendim. Burada tamam zamirler var ama şari' bunun bir özelliğidir ceddenin. O zaman A şıkkı değil. Yuqizu dik siyahahu cemi'el fellahin kulle sabah. Horoz sesiyle bütün çiftçiler uyandı. Ses horozda bir özelliktir. O da yok. Yu'cibinu hâzâ muvazzaf sıdkahu. Bu memurun e, doğruluğunu beğeniyorum. Burada zamir var ama e, burada muvazzafta, memurda bir özelliktir. Kâne sahab Ebu Bekir. Bu sahab Ebu Bekir zaten burada mutabakadır. Mutabakadır. Burada a'cebenil gâbe eşcaruha. Burada ormanın ağaçlarını, ağaçlar ormanda bir parçadır. Aynı zamir taşıyorlar. Ormanın ağacını ve havasını hoşuma gitti. Burada arkadaşlar ağaç ormanda bir özellik değil ama bir parçasıdır. Ağaç ormanın bir parçası olduğu için burada iki, ikinci şıkkı, ikinci soruda E şıkkını seçiyoruz. Yani bazı kelimesi bazı Ondan bir parçadır. Ağaç da ormandan bir parça olduğu için doğru şık burada E oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bedel iştimal istiyor. Her zaman aklıma ne bırakacağım? Zamir olacak. Ama dikkat edelim. Bedel e, ba'atla karıştırmamam lazım. Hedemel bina nısfa. Nısıf yarım. Yarım bedel ba'dın yarısıdır. Bu bir parçadır. Bu değil. Necaha ibnuke Ahmet. Oğlun Ahmet. Bu mutabakadır. Oğlun Ahmet. Acebetni talib edebuha. Bayan öğrencinin edebi hoşuma gitti. Edep öğrencide bir özelliktir. Üstelik de zamir taşıyor. Ahafe Halid sadikahu cemalen. Halid arkadaşı Cemal'i korkuttu. Burada Cemal arkadaşıdır. Arkadaşı da Cemal'dir. Burada mutabakadır. Ba'ar racül hak thülthehu. Thülüth kelimesi arkadaşlar dedik. Ba'd ya da nısıf ya da ekser, bu ba'd biraz şeyde vardır. Ba'dta vardır. Parçası olursa thülüth olur, nısfı olur, ekser olur. Doğru şık burada C'dir. Çünkü öğrencinin edebini beğendim. Edep de öğrencinin bir parçası değil, içindeki bir özelliktir. Şimdi dört aşağıdaki cümlede hangisinde bedel e, mubayana yoktur? Bedel mubayana yani galat. Yani galat. Galat bedel. Galat. Galat. Mubayana galat. Yanlış. Burada arkadaşlar bunda zamir olmaz ama iki isim yan yana gelir. Bak mesela öğretmen, öğrenci. Burada galat var. Mesela kalem, kitap. Burada galat var. Mesela şay, ma. Çayla su galat var. Burada Mahmud, Hasan. Burada galat var. Bak ya ismi tekrar olur, ya çayla su tekrar olmuş, ya kalemle kitap tekrar olmuş, ya öğrenciyle öğretmen tekrar olmuş. Alece tabip Ahmed el Marda. Bu C'de yoktur arkadaşlar. Bak dikkat edin, aynı olay, aynı cins olacak. İşte öğretmenle öğrenci, kitapla, kalem, suyla, çay, Hasan'la Mahmud. Bunlar yanlış. Mesela öğrenci geldi sonra düzeltmiş, öğretmen geldi düzeltmiş, öğrenci geldi. Kalem aldım sonra düzeltmiş, işte kitap aldım. Sonra e, çay içtim düzeltmiş, su içmiş. Ra'aytu Mahmud Hasan, Mahmud'u gördüm sonra düzeltmiş Hasan'ı. Burada bir tek burada bir şeyin tekrarı yoktur. O zaman doğru şık C'dir. Arkadaşlar beşincide hangisi bedel yoktur? Bakalım. Acebetnil varda raihatiha. Gülün kokusu burada bedel vardır. Gülde bir özelliktir. Bu da iştimal bedeldir. Burada var. Sellemel vuzera enfusehum ila muvazzafin. Burada bedel yoktur.
A'cebeni bir kitap gilafehu, kitabın kabluğunu beğendim. Bak zamir var hemen arkadaşlar. Bak burada da zamir var. Dikkat edelim. Bak zamir var, zamir var. Demek ki bedel var. Saraftul mal ekserehu, paranın çoğunu harcadım. Bak hocam burada dikkat edelim öğrenciler. Burada hu zamiri vardır. Vadih'in nahvu huve İmam Ali. Grameri açıklayan, bırakan o da İmam Ali'dir. Bu da mutabaka var. Bu da bedel vardır. İmam Ali. Ali zaten imamdır. İmam da Ali. O zaman B şıkkında bedel yoktur.